Hizan ilçesinde sosyal yaşam artık değişmiş. Terörün halka zor günler yaşattığı günlerden iz kalmamış. Sosyal projelerle gelişen ilçeyi Başkan Yahya Şam'dan dinleyelim.
Hizan 1936'da olan bir ilçemiz. Bitlis'in en kadim ilçelerinden biri. Böyle alimleriyle meşhur. Seyyid Sabatullah Gavs Hazretleri, Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin memleketi olan bir ilçedeyiz. Hizan'ın işte kırsal alanları var. Daha önce yıllarca sıkıntılı, problemli bir süreç yaşamış. Tabii bu çözüm süreci vesaire sonrasında da Allah'ın izniyle dağlarda terörün olduğu bir ortamdan artık festivallerle, güzel anlarla bahsetmeye devam ediyoruz. Tabii Hizan tarım ve ormancılıkla, hayvancılıkla meşhur olan bir ilçemiz. Burada da işte balımız, fındığımız, cevizimiz, fıstığımız, ondan sonra kayısı ve tüm yerli ürünlerimiz mevcuttur. Bölgemiz malum dediğiniz gibi ben 14 yıl Hizan Devlet Hastanesi Müdürlüğü yaptım. İlçede sağlık konusunda çok şükür elhamdülillah elimize geldikçe yapmaya çalıştık. İnşallah çok daha güzel hizmetlerle olmaya devam edeceğiz. Zaten bizim seçime girdiğimizde de yeni bir hastane projesiyle devam etmeye başladık. İnşallah yeni bir hastanemizle de Hizan'daki sağlık başta olmak üzere tüm kamu kuruluşlarımızla güzel hizmetler sunmaya çalışacağız. Hizan'ımızın nüfusu 13.600. Dediğim gibi Hizan'da köylerimiz 120, mezramız 79 köyümüz, 10 mahallemiz mevcut. Bunlarla da insanlarımız geçim kaynağını yapmaya devam ediyorlar. Evet, Hizan dediğim gibi 1936'da olan bir ilçe. Fakat AK Parti iktidarıyla 2004 yılında bir kazandı. Sonrasında da 15 yıl aradan sonra ilk defa bir seçim kazandık ve bu seçimlerle beraber inşallah güzel hizmetler, partimizin güzel hizmetleriyle Sayın Bitlis Milletvekilimiz Turan Bedirhanoğlu'nun büyük destekleriyle ilçemize bir sürü hizmetler kazandırmaya başladık. Bu hizmetlerin en başında da şu anda önümüzdeki hafta doğalgaz yatırımımız devam ediyor. Hizan'a ilk defa doğalgazla kavuşturacağız. Hastanemiz yatırım planına alındı. Hastanemiz yapıldı. Yakın zamanda ihalesi yapılıp inşallah yapılacak.
Hizan'da 88 tane TOKİ, 3 tane dükkan olmak üzere şu anda burada konut yapılımı ihalesi yapıldı. Gençlik Merkezi'nin ihalesi yapıldı. Gençlik Merkezi'nde bu hafta içerisinde bakımına başlayacaklar. Sayın Vekilimizin büyük destekleriyle Hizan'da yaklaşık 15 kilometre sıcak asfalt şehir merkezinde asfaltımızı yaptık. Geçen dönem 5 yıl boyunca bir belediye başkanının hizmet yapamadığını Allah'a şükürler olsun ki 7 ay içerisinde bu hizmetlerin %80'den fazlasını yaptık. 46 bin metrekare parke taşı duvarıyla, kanalizasyonuyla, suyuyla şu anda hizmetlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Bu hizmetlerimizi zaten biz seçimlere girerken 2024'te 24 projeyle girdik. İnşallah yakın zaman içerisinde dediğimiz gibi millet bahçelerimizi, yürüyüş yollarımızı, bisiklet yolumuzu, yarı olimpik yüzme havuzumuzu, işte semt sahalarımızı, kapalı spor sahalarımızı başta olmak üzere insanlar amacı ne gerekiyorsa tekstil kent, küçük sanayi sitesi ve bu tür çalışmalarımız da şu anda aktif şekilde devam ediyor. Şu anda yer olarak sıkıntılarımız devam ediyor. Vekilimizle yapmış olduğumuz istişare neticesinde en yakın zamanda kentsel dönüşüm başta olmak üzere işte Millet Bahçesi, onun mesire alanlarını yapıp inşallah insanlarımızı daha bir şekilde kalkındırmaya devam edeceğiz. Geldiğimiz günden beri eğitim başta olmak üzere tüm öğrencilerimize gerekli yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hizan'da belki de Bitlis ilinde olmayan, doğuda da olmayan, geldiğimiz gün itibariyle verilmiş olduğumuz sözlere istinaden tüm mahallelerimize Wi-Fi kurduk. Şu anda ücretsiz öğrencilerimiz Wi-Fi'lerden faydalanıyorlar. Kadın dinlenme merkezimizi yaptık. Yakın zaman içerisinde inşallah aktif hale getirip bunu da açılışını yapacağız. Artısı yani Hizan'da dediğim şekilde en büyük etkenlerden biri. Hizan bugüne kadar yıllarca terörden dolayı sıkıntı problemi yaşamış. Hizan'ın Türkiye değil dünya çapında karakovan balıyla sadece Karadeniz meşhur olan bir ilçemiz. En yakın zamanda onun bal, fındık, ceviz festivalini de yapmayı düşünüyoruz ki geçenlerde Kenger Festivali'ni yaptık. Daha önce dağlarda terörün gezdiği, cirit attığı kendi yerlerde çok şükür insanlarımızla beraber artık festivaller düzenlemeye başladık. Panur Dağımızda geçenlerde festivallerimizi yaptık. Ekim ayının sonunda da bal, fındık, ceviz festivalini yapacağız. Hizan'ın balını, fındığını, cevizini, fıstığını, incirini, kestanesini ve pirincini başta olmak üzere inşallah nasip olursa tüm dünyaya tanıtmaya devam edeceğiz. Bu çalışmalar da devam ediyor.
Güvenlik konusunda çok şükür hükümetimizdeki ilk günden beri bunun üzerinde fazlasıyla duruyor. Bizde de yapmış olduğumuz işlerin neticesinde herhangi bir güvenlik zafiyeti yoktur. İstediğin zaman istediği herkes bu şehire ayak basabilir ve gecesi gündüzü olmak fark etmeksizin hiçbir şekilde güvenlik konusunda bir sıkıntımız yoktur. Son olarak Sayın Cumhurbaşkanımız ilk başladığımız günden bugüne kadar Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Ahlat'taki görüşmelerimizde ve Sayın Milletvekilimiz Turan Bedirhanoğlu'nun büyük çaba ve gayretleri ve aldığımız olduğumuz, yapacağımız tüm çalışmalar neticesinde arkamızda sonuna kadar durmuştur. Allah'ın izniyle Hizan'ı yaşanılabilir, terörden kurtulmuş güzel bir hizmet amacıyla inşallah Hizan'da gerekenin fazlasıyla yapmayı düşünüyoruz. Dediğimiz gibi yani 5 yılda yapılamayanı 7 ayda yapmışız. 5 yıl içerisinde de Hizan'ı inşaat alanına çevirip Hizan'a, Hizanlı'ya yakışır bir ilçe haline getirmeyi düşünüyoruz.